Özür dilerim. Umarım gerçekten harika bir gün geçirmişsinizdir. Altıncı geç ama kesinlikle saatte değil. Kalbimin en derin yerinden hayatınızın her zaman neşe, sevgi, mutlulukla dolu olmasını diliyorum. Geçmiş doğum günün kutlu olsun. Ev boş mu acaba? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
A- Adamın nick'e bak ya.
O ben var ya mesajın sonunda sandım.
Teşekkür ederim anneciğim. Ellerine, kollarına, emeğine sağlık. Oh. Annem tost yapmış.
Afiyet afiyet. Tabii annen evde ne güzel.
Ama yarın gidiyor.
Ben de burada sefil hayat yaşıyorum.
Yarın sabah gidiyorlar.
Ah lan.
Arkadaşlar bana göre bir tost bu arada. Benim boyutlarda. Şaka şaka, diğer yarısı da burada.
Doktor hadi doktor! Doktor hadi doktor! Profesör!
Biraz soğusun dur, çok sıcak. Ya abartmayın siz de, devasaymış devasaymış. Ağzınıza tekte atarsınız, şey bitirirsiniz tostu yani. Kocaman, sonra üç üç tane şey yiyorsunuz. üç çeyrek tost yiyorsunuz.
Bro.
Ha.
B T R ailesi yarın kaçta gidiyor?
sekiz, dokuz sabah.
He. Erken uyanacaksın yani.
Evet ama ağlıyor olurum.
Yok yok, on ikide yayın yazdım ben sana.
Aman aman aman, gülüm eğlen eğlen eğlen.
O eğlenmiyor. Salaklar, normalde onlar dört tane ayağın üstüne yürürler. Adam zorla zıplıyor.
Ayak mı peki onlar, pati mi?
Ayak. Kız Anna Deniz'e benziyor lan.
Aynısı ya. Yok.
Bu kız çok güzel oldu ya. Salak. Emir'in video mu bu?
Ay koptum ya.
Nasıl olmuş Ronaldo oğlum?
Süper Emiye teyze.
Hmm. Sarıldım, kuzum oğlum dedim. Mami dedi. Ana demekmiş. Anne de.
E onu gördüm, ona dedim ki Mami! Sadece konuşalım. Adın, adın Russell değil mi?
Burak, ne yapacaksın tostun neli olduğunu ya? Ne yapacağım tostun neli olduğunu?
Merak etmiştir.
Sucuk, kaşar, maydanoz, domates, salça.
He. Oy.
Kaşar içim kaşar değil bu sefer. Çok rahatsız edici değil miydi?
Yo, ben bayağı sevdim.
<laughs> Benim bu eve aslında bir tane papağan lazım. Tek başıma konuşmaktansa papağanla konuşmalıyım.
Bana bir tane köpek lazım ya o eve.
İşte onlar.
Puff given my B F A shovel.
Hala varlar ki.
Give the guy a shovel and this is what he.
Sultan papağanı mı?
Babe, what are you doing? Silent peasant! What did you call me?
Benim papağan düşünse ananı yiyeyim, ananı yiyeyim, ananı yiyeyim diyor.
Stop embarrassing me in front of my friends. Call me a peasant. Well, you're kind of being one.
Just a stupid boulder.
It's not just a boulder. It's a
Ama hiç kağıt yoktu yanımda. Cebimde bir yirmi lira vardı. yirmi lirayı çıkarttım. Kemal abi dedim, buna bir imza atar mısın? Atatürk'ün resminin olduğu kağıda imza atmam kardeş
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben şurada falanım şu an. Şu taraflarda falan. Ben gittim buna izlemeye. Canlısına gittim.
Sen bu ana mı denk geldin?
Evet, yani bu adam konuşurken ben oradaydım. Keşke o gitmeseydim ama yani.
Hmm.
dedi.
Kemal Sunal adam ya.
Oy.
Orospu çocuğu.
Ama hiç konuşmasaydın daha iyi. O dişleri gören zaten Ali Koç olmadığını anlayacaktın.
Evet. Evet, şu anda Ali Koç.
Hobi olarak berber
Ha, böyle daha güzel çıkıyor abi. Ali Koç oğlum manyak, YouTube'a yüklüyoruz lan salak.
Aynısı lan.
YouTuber oluyor adam. Ali Koç bakar mısınız bir? Adam yanlış şey yapmasın.
Ali Koç'un dedesi mi çok zengin?
Saçı götürmeyin abi. Oo, çok güzel.
Bunlar ailecek zengin işte.
Tamam.
Francesco evinden uzaklardayken annesini fena özler. Senin çekici arkadaşını özlediğin gibi yani.
<laughs> Ben seni yanlış değerlendirmişim. Çünkü gerçekten de bana haka...
Yalnız Ben evimdeyim. Anneciğim de yanımda. Anne! Anne!
Allah'ım bu çok kötü.
Greece is better.
Çok kötü.
Turkey better! Turkey better! Turkey better!
Niye bu kadar çok
Turkey! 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 Turkey's better! Turkey's way better! I love Turkey. I love November twenty-eighth.
Nabız kaç? Hiçbir şey alamıyorum.
Bu sen yirmi üç mü oldun şimdi?
Durun şunları. Sıkıntı yok.
yirmi iki oldu ki durum.
yirmi iki mi oldu?
Şimdi yirmi ikiyi bitirip yirmi üçten gün almaya başladım ama yirmi iki kalsın. yirmi iki olmuş oluyorum yani.
Sen şu an yirmi ikinin mi gözükmesini istiyorsun?
Evet.
O zaman yirmi üç yapalım.
Hayır, yirmi iki zaten.
Yo, sen doksan dokuz değil misin?
Hayır.
iki binli misin sen?
Hı.
At kimlik, inanmıyorum.
Yaşlanmadım ki.
Teyze oldun ya.
Büyüde ne var biliyor musun? Matematik.
Sakın yapma.
Ya kusura bakmayın ama.
P S G.
Sana matematik öğreteniz ki.
Reis ya.
Hayatta bakmam.
on yaşındaki oğlum benim ekranımda açılmış olan onlarca tarayıcı sekmesi içerisinden artık nasıl gördüyse bir tanesinin ikonunu gördü ve hemen şu soruyu sordu. Baba, neden bilgisayarında Roblox açık? Evet, gizli gizli oyun oynarken yakalanmıştım. Şaka tabii ki. Roblox oyunları bana göre değil. Ben Minecraftçıyım.
Abi yani.
Arkadaşlar benim de donate'im bu sokaktan Tolga tarafından kurtarılan yavrucağa sahiplenmek olsun. Bundan sonra da ben de bu yavrucağa bakacağım.
Hala var mı?
Bu yeni video mu?
Bakayım. Görmedim.
Kelepçelemiş adamı.
Orada bile ne yapıyor bak. Orada bile telefon elinde hala da uslu durmuyor ya.
Ne yapıyorsun Recep? Havayı kokluyorum.
İkinci sektörde sarı bayraklar var ve Sebastian Vettel bariyer nerede? Sebastian Vettel bariyer nerede?
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Anladınız mı?
Asi ay.
Zeynep basmışlar. Zeynep bastık.
Of.
Soyadı.
Ümraniye Spor. Ananızı Kadıköy'de sikeceğiz. Orospu çocukları.
Artık cenaze görmek istemiyorum.
Deli ya.
Önce Han, şimdi de Hobbs yatağa bağlandı.
Bana söz ver Brian. Artık cenaze yok.
Bir tane daha.
Aga be.
Hı? Sadece şurasını böler misin? Burayı yiyeceğim. Ben doymayınca annem.
Gel yemek ye, gel gel. Beklerim ha.
Nurten'cim hoş geldin. Lan.
Please, it's pouring outside. Let me in, Maria.
No, you're literally disgusting. Take your stuff and leave.
Bak bunu iyi izle.
What did I do wrong, Maria? I didn't do anything wrong.
No, you're a disgusting cheater.
You, I cheated on you in your dreams.
With my sister.
It's not my fault.
Ne oldu?
Sen o çocuğu tanımıyor musun?
Bir dakika görmedim. Mesut Özil mi o?
Drogba. Yok Drogba.
Arda Güler.
Mesut dedi ya bir de ya.
Arda Güler. Sneijder Galatasaray'daydı.